Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle harita dodge'lama ve harita seçme konusunda dereceli tasarımcısı olan Rioter'ın açıklamalarına bakacağız. Bu arada arkadaşlar, bir zaman sonra yayınlarımı Twitch'ten açmaya başlayacağım. Linki açıklama kısmında, yayın duyuruları için de Discord'uma gelmeyi unutmayın. Hepinizi bekliyorum. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Valorant çıktığından beri merak edilen bir şey var. Harita seçme özelliği gelecek mi? Bu soru gerçekten çok soruldu. Hatta bazı YouTuber'lar Rioter'ları videosuna davet ederek bu soruları sordu. Ama tabii ki hiçbiri kesin bir cevap alamadı. Riot oyuncuların bu merakının farkında ve bu merakı azaltmak için dereceli tasarımda çalışan bir Rioter bazı açıklamalarda bulundu. Rioter ilk önce haritaları dodge'lama konusunu ele almış ve bunun hakkında bazı gönderiler atmış. Biliyorsunuz ki harita dodge'ladığınızda dodge'ladığınız harita büyük bir ihtimalle tekrar geliyor. Büyük bir kesimin bunun tesadüf olduğunu düşündüğünü biliyorum. Fakat Rioter'ın söylediğine göre sistem karşılaşma geçmişinizde oynadığınız son 5 maçın haritalarını göz önünde bulundurarak harita getiriyormuş. Ve eğer sevmediğiniz bir harita gelirse ve bu haritayı dodge'larsınız, oyunu oynamış sayılmıyorsunuz ve dolayısıyla o map'in gelme olasılığı hala fazla. Ve yaptığı açıklamada ayrıca şöyle yazıyor. Bu maplerde daha çok ustalaşmak yerine direkt haritalardan kaçmanın insanları bir kademe aşağıya düşürdüğünü, bunu yapmamaları için de her dodge'a 3 puan kırılmasını uygun görmüşler. Tabii ki bunu da açıklamışken harita seçme gelecek mi, bunu da açıklamak istemiş. Biz oyuncuların bir map'te gümüş, bir map'te radyant olmalarını istemiyoruz. İnsanların kısım kademesinin hangi map'te daha iyi olduklarını göstermesini değil, becerisini göstermek istiyoruz. Bence Rioter'ın açıklaması tam yerinde olmuş. Ben de tam bu yüzden harita seçmenin gelmesini istemiyorum açıkçası. Eğer harita seçme gelirse oyun CSGO gibi olur ve herkes bir map'te toplanıp oyun oynar. Ve ayrıca Rioter'ın söylediğine göre sıranın da bölünmesini istemiyorlarmış. Çünkü oyun bulamayacak ve oyuna girme hızınız biraz daha yükselecek. Ben sizin gerçekten bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadardı. Daha fazlası için like atıp abone olmayı ve dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz, bay bay.